Gençlerimiz artık birbirleriyle Silivri soğuktur diye şakalaşmaya başladı. Bir yandan tweet atacak, sonra arkadaşı diyor, dur ya diyor, Silivri soğukmuş diyor. Bunu bu hale getirdiler. Ne kadar trajik durumda olduğumuzun göstergesi bu. Şimdi ben bu düşüncelerimi yazarsam başıma iş alırım diye çekiniyor gençlerimiz. Düşündüğümü yazarsam ne olur ne olmaz. Eli klavyeye gitmiyor. Gece yarısı polis gelir kapımızı çalar. İleride yazdıklarımı işe girerken önüme koyabilirler. Ya bunlar taptaze gençler, lise öğrencileri, üniversite öğrencileri. Ta mezun olup da işe gireceği zaman bugünkü attıkları tweetlerin devlet tarafından izlenip o gün önlerine koyulabileceğinden korkuyorlar. Düşünebiliyor musunuz? 16, 17, bilemediğiniz 20-21 yaşlarındaki gençlerimiz bize bunları söylüyor. Ya bırakın gençlerimiz biraz eleştirsinler, biraz mizah yapsınlar. Bütün bu sorunların çözümü çok kolay arkadaşlar. Tek bir harekete kadar, tek bir harekete. Özgürlük eğer gelecekse bu ülkeye, şu andaki bu ağır baskı iklimi kalkacaksa bunun gerçekleşmesi inanın bir parmak şıklatmak kadar kolay. Bu kadar kolay.